Bugün anneciğim öldü, annem öldü, anneciğim öldü. Böyle var ya, içim parçalandı. O kadar üzülüyor, hatta sıkı dur Enes. Mezarını kazmışlar. Kendi bir yatıyor, bir deniyor, bir böyle bir çıkıyor falan.
O kadar seviyor.
Ya o kadar çok seviyor. O kadar çok üzülmüş. Kızının adı ne? Fatıma. Niye? Vefadır hocam. Ben diyorum ki annemizin babamızın ismi güzelse koyalım çocuklarımıza. Vefadır. Hepinize merhaba. Bugün inşallah vefayı konuşacağız. Tabii vefanın iki tür anlamı var. Bir dosta vefa, bir ahde vefa var. Biz ikisini birden bir programda halletmemiz mümkün değil. Bugün biraz dosta vefadan bahsedeceğiz. İnsanlığın kayıp erdemlerinden ya da kaybolmaya yüz tutmuş erdemlerinden birisi diyebileceğimiz bir konu. Vefa konusu. Vefa İstanbul'da sadece bir semt midir yoksa nedir? Efendim bir hikaye var. Hepiniz bilirsiniz aslında bu hikayeyi ama ben hatırlatmak isterim. Adamın bir tanesi ormanda ilerlerken bir aslanın çığlığını, böyle iniltisini hisseder. Bakar ki aslan acılıdır. Pençesini yalamaktadır. Pençesini sürekli kollamaktadır. Muhtemel pençesinde bir sıkıntı var. Adam üzülür aslanın bu haline. Yavaşça sokulur. Aslan da anlar adamın iyi niyetli olduğunu, izin verir yaklaşmasına. Bakar ki adam pençesini kaldırdığında kocaman bir kıymık batmış, kanamış pençesi ve onu kibarca çıkarır, güzelce kendince temizler yarasını ve sarar hayvanı. Aradan aylar, yıllar geçer. Bu adamcağız bir gün esir düşer birilerine ve Enes'ciğim, Gladyatör filmini izledin mi?
İzledim.
Ha, arenalarda değil mi öyle, nasıl bir şey o öyle ya? Nasıl insafsız değil mi?
İnsanları kaplanların, aslanların önüne atıyorlarmış zamanında.
Değil mi? Ve bundan zevk alıyorlar, tezahüratlar yapıyorlar. Etrafta izleyiciler bir insanın ölümünü izliyorlar. Nasıl bir zevkse, yani insanoğlu gerçekten. Değil mi? Meleklere hak veriyorsun. Kan dökecek, bozgunculuk yapacak birisini mi yaratacaksın diyor ya. İnsanın böyle bir kan dökücü yanı da var. Arenada bunu işte bir aslanla ya da işte vahşi hayvanlarla savaştırmak üzere arenaya atıyorlar adamcağızı. Aç bırakmışlar aslanı. Kafesini açıyorlar. Koşarak geliyor aslan. Tam adama saldıracak. Yaklaşınca birden duruyor, pusuyor. Adamın dizlerinin önüne çöküyor ve elini ayağını yalamaya başlıyor. Adam da aslanı okşuyor. Şaşırıyorlar. Diyorlar, ne oluyoruz? Bütün seyirciler. Hani bunlar savaşacaktı, birbirini öldürecekti. Diyor ki işte böyle böyle oldu. Zamanın birinde işte ben bu aslana yardımcı olmuştum. O aslan bu aslan beni tanıdı. O yüzden bana bir zarar vermedi. Enes, hayvan bile vefakar. Kendisine yapılan iyilikten değil mi? Anlıyor ve asla bunu unutmuyor. E, insana daha çok yakışır. Belki bir hikaye bu ancak çok güzel şeyler de içeriyor diye düşünüyorum. Vefa kelimesi Arapça Enes, vefa. Bazı kavramlar var böyle birbiriyle türetilmiş. Mesela sana ne çağrıştırıyor vefa? Bununla ilgili ne olabilir? Örneğin mesela bir görevi ifa etmek diye bir şey duydun mu?
Yok, ilk kez duydum ifa kelimesini.
İfa, görevi ifa etmek, yerine getirmek anlamına geliyor. Peki istifa?
Duydun mu?
İstifa bir yerden ayrılmak, görevini sonlandırmak.
Ha, bütün her şeyi bırakıyorsun mesela, değil mi? Rozetini, silahını ve bütün her şeyi, yetkilerini devrediyor. Tamamen bırakıyorsun. Vefat aynı kökten geliyor.
Vefat, ölmek.
Ha, ne yapıyor?
Ölmek.
Tamamen işin bitmiş dünyayla ilgili. Yani aslında şey, Ragıp el-İsfahani vefayı açıklarken ikmal ve itmam diye açıklamış. Yani bir şeyi kemale erdirmek, tamama erdirmek, yani mükemmel şekilde sonuçlandırmak anlamına geliyor. İstifa da böyle, yani her şeyini bırakıyorsun, terk ediyorsun. Yani o kavramdan türetilmiş bazı kavramlar var. Vefa da bunlardan bir tanesi. Vefa yaşanmış güzel şeyleri ya da yapılan iyilikleri unutmamak, gündemde tutmak anlamına geliyor. İşte güzeller güzeli Peygamberimizi madem biz Canın Cennete programında konuşacaksak bu konuda da örneğimiz yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O gerçekten her konuda olduğu gibi vefa konusunda da müthiş bir örnek. Mesela beni çok etkileyen yönü Enes, kendisine en küçük iyiliği dokunan insanı unutmuyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Asla unutmuyor. Ve onu sonuna kadar, yani ömrünün sonuna kadar kolluyor, onunla ilgileniyor, onun ihtiyaçlarını karşılıyor, onun elinden tutuyor. Mesela kaynaklarımızın anlattığına göre onu ilk emziren süt annesi, annesinin dışında Süveybe'ydi ya, Ebu Leheb'in cariyesi. Kaynakların bildirdiğine göre Süveybe'yi hayatı boyunca korumuş, kollamış. Ne zaman Süveybe annesi onu ziyarete gelse ona gerçekten büyük bir hürmet gösterirmiş ve bütün bakımını üstlenmiş ölünceye kadar Süveybe'nin. Halime ile, Haris'le, Şeyma, Abdullah ve Üneyse süt anne babası ve kardeşleriydi bunlar. Hatırlarsan bir programda bunlardan bahsetmiştik sanırım. Onları da asla unutmuyor. Mesela neyi öğreniyor Efendimiz? Sağdoğulları yurdunda kalmıştı. Onların yurdu değil mi? Sağdoğulları yurduydu. Orada kıtlık olduğunu öğreniyor. Ve süt anne babasının zorluklar içerisinde olduğunu öğrenince o zaman Hazreti Hatice ile evli. Evli barklı koca adam. Hazreti Hatice ile konuşuyor, görüşüyor ve derhal otuz tane koyun ve bir tane deve gönderiyorlar. Deveyi hem binsinler hem de sularını taşısınlar diye gönderiyorlar. Efendimiz kendisine yapılan iyilikleri asla unutmuyor.
Peygamber olmadan önce oluyor değil mi bu olay?
Evet, evet. Ya bir insan kalite her zaman kalite be Enes yani. Peygamberimiz diyor insanlar madenler gibidir. Cahiliye döneminde iyi olanlarınız takva sahibi olurlarsa, sakınır korunurlarsa İslam döneminde de iyidir diyor. Bir adam her zaman iyi yani. Diyorlar ya şu adam bozuldu. Yok, bozulmadı aslında, deşifre oluyor. Gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Bir takım imkanlara kavuşunca gerçek yüzü ortaya çıkıyor. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın koruduğunu, kolladığını etrafındaki insanları görüyoruz. Halime ile ilişkisi böyle. Şeyma mesela ablalık yapmış ona, değil mi? Yıllar sonra bir savaşta bir kadıncağız çıkıp geliyor. Diyor ki ben hatırladın mı diyor. Hatırlayamadım diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz altmışına merdiven dayamış. Düşünsene yıllar olmuş.
Ee, tabii elli yıl gibi bir süre geçmiş.
Ben çok uzun bir süre dört yaşında ayrılmış oradan. Muhtemelen uzun sürede görüşmemişler. Ben süt ablan Şeyma ispatlayabilir misin diyor. Evet diyor. Omuzunu açıyor. Burada diş izi var Enes. Oyun oynarlarken kazara Peygamberimiz oraya ısırmış. Bazen olur değil mi böyle oynarken? Tabii. Şimdi Peygamberimiz olunca değil mi? Yani o da çocuktu nihayetinde.
Aleyhisselatü vesselam gözdemiz canımız. E demek ki kazara böyle bir şeyler olmuş. Yani ablalık yapmış, ona bakmış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun Şeyma olduğunu öğrenince seyret Enes, seyret, seyret, seyret. Ne yapıyor biliyor musun? Hemen abasını çıkarıyor, yere seriyor ve üzerine oturtuyor. Bu Araplarda müthiş bir saygı ifadesidir. Yani birisinin birine bunu yaptığını görürsen bil ki ona çok büyük saygı duyuyor. Araplar da böyle ve muhabbet ediyorlar. Eski günlerden konuşuyorlar ve diyor ki istersen benimle kal, birlikte yaşayalım. İstersen diyor ben sana hediyeler vereyim. Mal, mülk, neyi, ne istiyorsan, ki Huneyn'den çıkmışlar. Büyük bir ganimet de elde etmişler. Sen diyor istediğin gibi yaşa. Hangisini tercih edersen sen diyor beni serbest bırak. Hediyeler verebilirsin diyor. Efendimiz onu hediyeye boğup gönderiyor. Yani ne kadar kalmıştır ki işte, değil mi yani? Ya da Süveybe ne kadar emzirmiştir ki onu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tekrar ediyorum bak bu cümle önemli. Kendisine en ufak iyilik dokunan kimseyi ya da en ufak iyiliğini gördüğü kimseyi Efendimiz asla unutmamış. O insanları hiç unutmuyor. Sürekli gündeminde tutuyor ve onları koruyup kolluyor, ihtiyaçlarını gideriyor, onlara sahip çıkıyor bir anlamda. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mesela sadece Müslümanlar değil, gayrimüslim olsun, Müslüman olsun hiç fark etmez. Bak bu çok önemli bir konu. Belki biz bu konularda çok ciddi kafa yormuyoruz ama bize iyiliği dokunan isterse gayrimüslim olsun. Efendimiz onun hatırını güdüyor. Onun hatırını sayıyor. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gidiyor biliyorsun, taşlanıyor. Taif'e gittiği için kendi evine giremiyor. Çünkü kendi kavminden, kendi kabilesinden ayrılmış sayılıyor. Taiflerden sığınma talep ediyor çünkü. Evine dönemiyor. Üç gün dağlarda yatıyor Enes, biliyor musun Peygamberimiz? Giremiyor. Kimse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı himaye etmiyor. Yani birisi himaye ederse ancak Mekke'ye girebilecek. Kim himaye ediyor? Mut'im bin Adi. O kabul ediyor. Oğullarıyla, adamlarıyla geliyor. Peygamberimizi koruyor biliyor musun? Kabe'nin yanına gidiyor Peygamberimiz. Herkesin önünde namaz kılıyor. Ve adamlar etten duvar oluyorlar Peygamberimize. Zarar vermelerine izin vermiyorlar. Ama Mut'im bin Adi ve adamları, oğulları koruyorlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı. Ve yıllar sonra bak, hicretten hemen sonra Mut'im ölüyor. Enes'ciğim, Bedir'de hani böyle esirler alıyoruz ya biz. O esirler sırasında Peygamberimiz ne diyor biliyor musun? Şimdi diyor Mut'im hayatta olsaydı, yaşasaydı ve gelseydi bu kokuşmuş insanlar hakkında konuşsaydı ve af isteseydi de ben de onun hatırına bunları affetseydim. Burada ne mesaj veriyor? Gerçekten Mut'im hayatta olsaydı, bak müşrik değil mi adam? Putperest. Ve gelse deseydi ki peygamberimize ya bunları affet gitsinler deseydi ben diyor onun hatırına salardım bunları, bırakırdım diyor. İşte hocam vefa budur ya. Unutmuyor bak. Hayvan bile unutmamış. Enes hayvan bile unutmamış. E insana daha çok yakışmaz mı bu? Kesinlikle daha çok yakışır. Başka? Mesela Ebu Talip ve yengesi kim? Fatıma annemiz. Yengesi. Bak Ebu Talip'le Fatıma biliyorsun babası öldü, yetim doğdu.
Tabii onun yanına alıp barındıran kişiler.
Heh, değil mi? Annesi derken dedesi, sonra Ebu Talip bakmaya başladı ona. O kadar güzel bakmışlar ki.
O kadar güzel. Yani gerçekten babalık yapmış Ebu Talip ve yengesi yenge değil, annelik yapmış. Efendimiz'i banyo yaptırırmış, saçlarını tararmış, işte sofra kurarmış ona. Hatta Efendimiz herkes oturmadan elini yemeğe uzatmazmış. E, Amcasının çocukları kapışıverirmiş yiyecekleri. O aç kalırmış. Yengesi ona ayrıca özel sofra kurarmış. Annelik yapmış ve Peygamberimizin bak annesi başta olmak üzere Halime, Süveybe, ona dadılık yapan Ümmü Eymen ve yengesi Fatıma'ya anneciğim diye hitap ettiğini görüyoruz. Bu nezakete bak. Anneciğim diye hitap ettiğini görüyoruz. Yüreğimi parçalayan bir bilgi paylaşacağım şimdi. Beni çok etkilemişti. Biliyorsun Ebu Talip Müslüman olarak ölmüyor. Efendimiz çok üzülüyor, ağlıyor böyle. O kadar üzülüyor ki Allah ayet indiriyor, teselli ediyor onu. Sen sevdiğine hidayet edemezsin diye. Hüzün yılı diyorlar Hazreti Hatice ile Ebu Talib'in vefat yılına. Fatıma annemiz Müslüman oluyor. Medine hicret ediyor Peygamberimizle birlikte. Nihayetinde vefat ediyor Hazreti Fatıma. Fatıma annemiz vefat ettiği zaman Peygamberimiz o kadar çok üzülüyor ki Enes. Bugün anneciğim öldü, annem öldü, anneciğim öldü. Böyle var ya içim parçalandı. O kadar üzülüyor, hatta sıkı dur Enes. Mezarını kazmışlar. Kendi bir yatıyor, bir deniyor, bir böyle çıkıyor falan.
O kadar seviyor.
E, o kadar çok seviyor. O kadar çok üzülmüş. Kızının adı ne? Fatıma. Niye? Vefadır hocam. Ben diyorum ki annemizin babamızın ismi güzelse koyalım çocuklarımıza. Vefadır. Az emekleri yok onların değil mi yani? Yani hiç ödeyemeyiz biz ne annemizin hakkını ne babamızın hakkını ödeyebiliriz. Bak yengesinin ismini koy. Evet ninesinin ismi de Fatıma ama işte ikisi birlikte özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Fatıma koymasının temelinde bu da var. Yengesi var ya. O kadar çok seviyor. Hazreti Hatice, Hatice'si vefat ettiği zaman çok üzülüyor biliyorsun. Ebu Talip ve Hatice peş peşe vefat edince o yıla kendi koyuyor. Amül hüzn diyor. Hüzün yılı. Çok üzülüyor. Ve asla unutmuyor Hazreti Hatice'yi biliyor musun? Hazreti Ayşe çok kıskanırmış. Ben diyor hiç görmedim kadın ama diyor <laughs> en çok kıskandığım kadındı yani. Sürekli dilinde Hazreti Hatice. Koyun kesiyorlar Enes'ciğim. Mesela Peygamberimiz bir koyun kesiyor, diyor ki falan hanımefendiye götürün verin etten, o Hatice'nin arkadaşıydı. Falan hanımefendiye de götürün, o Hatice'yi çok severdi. Onun dostlarını da koruyup kolluyor. Bak işte İslam'ın öğretisi müthiş aslında bak. Sadece Enes, ikimiz şimdi dost kardeş olduk ya. Ne olduk? Program kardeşliği. Canın cennete Enes. Şimdi ne oluyor? Bak hukuka bak şimdi. Enes benim kardeşim oldu. Biz seninle bu muhteşem stüdyoda birlikte zaman geçiriyoruz. Artık senin annen baban benim için önemli. Senin dostların da benim için önemli. Çünkü dostun dostunu kollamak diye bir şey var İslam'da. Tabii çağdaş dünya bunu anlayamaz. Bireysel, sadece kendini düşünen çıkarcı dünyanın böyle bir şeyi anlaması çok zor yani. Hazreti Hatice'nin dostlarını kolluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla ilgileniyor. Onların ihtiyaçlarını gideriyor. Yaşlı bir kadın geliyor. Hazreti Ayşe anlatıyor bu. Efendimiz nasıl böyle kadına ihtimam gösteriyor? Nasıl ilgileniyor onunla? Hayret ediyor Hazreti Ayşe. Onu güzelce gönüllüyor, ikram ediyor, gönderiyor. Bu kim diyor? O diyor Hatice'nin diyor dostudur diyor. Hocam müthiş bir şey ya. Ve bak Abdullah İbni Ömer, ondan terbiye alan insanlar. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Varlıklı birisi biliyorsun Abdullah İbni Ömer. Evet, zengin birisi. Yolculuk yaparken Abdullah'ın bir de eşeği varmış. Yani devede yorulursa eşeğine binip orada dinleniyor. Yani binek değiştirerek kendini dinlendiriyor. Bir de sıcak tabii biliyorsun oralar çöl ya. Çölde kullandığı bir özel sarığı da var Abdullah'ın. Bir gün bir yerde konaklıyorlar böyle dinlenirlerken adamın biri geliyor. Sen diyor Ömer'in oğlu musun diyor. O da evet diyor. Başlıyorlar muhabbeti. Acayip muhabbet ediyorlar bunlar. Derken ayrılacaklar. Abdullah İbni Ömer sarığını çıkarıp veriyor. Al bunu diyor. Güneşte diyor korunursun. Şu eşeğimi de al diyor. Binersin. Adam alıp gidiyor. Bedevi bu. Yani çölde yaşayan bir bedevi. Neyse adam gittikten sonra çevresindekiler şaşırıyorlar. Ya sen ne yaptın diyorlar ya, bu bedevi birkaç dirhem versen Allah razı olsun der. Yoluna giderdi. Sen diyor yani sarığını verdin olmadı koskoca eşeği verdin diyorlar. Yani sen aklın başında ne yapıyorsun? O da ne diyor biliyor musun? Sıkı dur. Duymadınız mı diyor. Onun babası benim babamın dostuymuş diyor. Baba dostu diyor. Yani babamın dostunun evladı o diyor. Ben peygamberimizi şöyle buyururken işittim. Babanın dostunu kollayıp gözet. Onunla ilgiyi kesme. Yoksa Allah iman nurunu söndürür. İyiliklerin en değerlisi insanın babası öldükten sonra baba dostunun ailesini kollayıp gözetmesidir. Baba dostunun ailesini kollayıp gözetmesidir. Onun babası babam Ömer'in dostuydu şeklinde cevap verir. Yani baba dostumuzu da yani babamız vefat ettikten sonra görevimiz bitmiyor Enes'ciğim, biliyor musun? Onun dostlarını, arkadaşlarını, eşini, çevresini kollayıp gözetmek, onları ziyaret etmek, onların ihtiyaçlarını gidermek bir anlamda sorumlu oluyorsun. İslam'ın işte vefaya bakışı bu. Ya da İslam'ın insana bakışı bu. İlişki, irtibat devam etmeli. Kimin hatırına olacak bunlar? Babamızın hatırına olacak tabii. Dostumuzun hatırına olacak. Şimdi ne dedim ben? Artık Enes'le biz kanka olmuşuz, kardeş olmuşuz. Şimdi Enes'in bir hatırı oluşuyor mu benim yanımda? Oluşuyor. E o halde Enes'in babası, annesi Enes için değerli mi?
Değerli tabii ki.
Değerli. Kardeşi değerli. Benim için de değerli. Dostumun dostu, dostumdur. Böyle bakmak lazım. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretisi böyle ve Abdullah İbni Ömer de bunu gerçekleştiriyor. Yani babasının dostu olduğu için o adam, daha doğrusu babasının dostu da değil o adam. Babasının dostunun çocuğu, oğlu yani. Ne yapıyor? Onu hediyelere boğuyor adeta. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan biz bunu öğreniyoruz. Bak başka bir şey daha var. Bir örnekte anlatalım mı ister misin? Mesela Müslümanlar Mekke'de ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Mekke yaşanılmaz bir boyuta geliyor. Özellikle garibanlar için. Habeşistan'a biliyorsun Hicret ediyorlar. İlk hicret Habeşistan'a oluyor ve orada Necaşi Ashama var. Necaşi biliyorsun kral gibi, padişah gibi, cumhurbaşkanı gibi. Habeşistan devletinin başkanlarına Necaşi deniliyor. Necaşi o zaman kim? Ashama adında bir zat. Zaten Peygamberimiz onu tanıyor. Bu da çok enteresandır. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çağını, çağının insanını, ortamını çok iyi tanıyor. Oraya gönderiyor. Orada da iyi bir, adil bir kral var. Onun ülkesine gidin diyor. Oraya gidiyorlar. Arkasından müşrikler Amr ibn As'ı gönderiyorlar. O zaman Müslüman değil Amr ibn As. Almak istiyorlar onları. Geri almak istiyorlar. İslam'ın oraya yayılmasını istemiyorlar. Asama vermiyor. Onlara vermediği gibi Müslümanlara o kadar iyi bakıyor ki yani. Gözü gibi bakıyor adeta Anadolu tabiriyle. Ve onları nihayet yıllarca bakımlarını üstleniyor, onlarla ilgileniyor, onları çok hoş tutuyor. Efendimizin bir mektubuyla iki gemiye onları bindirip doğruca Medine'ye gönderiyor biliyorsun. Ve nihayetinde yıllar sonra Medine'deyken Peygamberimiz Asam'a bir heyet gönderiyor Peygamberimize. Enes, o manzarayı görmelisin. Heyet geldi ya, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o heyete hizmet etmek için adeta parçalanıyor Enes'ciğim. Kendisi koskoca devlet başkanı değil mi? Koskoca devlet başkanı gelen heyete hizmet ediyor böyle. İkramlar götürüyor falan. Şaşırıyorlar sahabiler. Ya Resulallah diyorlar ya, siz oturun biz yaparız. Siz niye kendinizi yoruyorsunuz?
Bir de koskoca peygamber ya.
Tabii peygamber değil mi? Yani şu anda adını bile bilmediğimiz insanlara hizmet ediyor. Biz yaparız diyorlar. Hayır diyor. Hayır. Asama, Necaşi Asama benim dostlarıma çok iyi baktı. Ben de bugün onun dostlarına, onun adamlarına bizzat hizmet etmek istiyorum. Bırakın beni diyor. Enes, gerçekten çağın insanının değil mi? Anlamakta zorlanacağı şeyler bunlar. Bak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sadece kendisine değil, dostlarına, iyiliği dokunan insanların dahi hatırını gözetiyor. Bak, orada kimin, kime dokundu iyiliği? Asama'nın dostlarına, değil mi? Arkadaşlarına iyiliği dokundu. Onları bile hesap ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadece bize yapılan iyiliğe değil, dostlarımıza, yakınlarımıza yapılan iyiliği de unutmamamız gerekiyor. Yani onu, o iyiliği yapanları da unutmamamız gerekiyor. Ve bak, çok daha ilginç bir örnek. Bir tane yaşlı kadın varmış. Siyahi bir kadın. Ümmü Mihcen adında. Yaşlı kadın bu. Her gün çıkarmış böyle ağır adımlarla Mescid-i Nebi'ye gelirmiş Enes. Oraları temizlermiş, süpürürmüş, Mescid-i Nebi'nin çöpünü toplarmış, atarmış. Böyle Peygamberimiz ve arkadaşlarının tertemiz bir ortamda namaz kılabilmeleri için böyle çalışırmış kadıncağız. Hani birçoğumuz hani böyle işte buraları süpüren, bakan, eden insanları fark etmeyiz ya. O da öyle insanların aslında çok fark etmedikleri bir kadıncağız. Yaşlı, siyahi, kendi halinde kimsenin gözüne takılmayan ya da dikkatini çekmeyen bir kadıncağız. Neyse bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebi'ye geliyor. Kadıncağızı göremiyor. Diyor nerede? Öldü ya Resulallah deyince o güzel yüzü soluyor böyle hüzünden. <clears throat> Nasıl üzülüyor böyle? E bana haber vermeniz gerekmez miydi diyor. Abi sahabeler şaşırıyorlar yani kimsenin dikkatini çekmeyen siyahi bir kadın yani, yani ne önemi olabilir ki bu kadının?
Yani değil mi yani? Ya Resulallah diyorlar, gece vefat etti. Siz de istirahate çekilmişsinizdir diye düşündük. Hani rahatsız da etmek istemedik. Biz hemen işte cenaze namazını kıldık, defnettik kadıncağızı diyorlar. Efendimiz hemen diyor beni onun kabrine götürün diyor. Peygamberimizi götürüyorlar kabrine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenaze namazını kılıyor. Ellerini kaldırıyor. Dünyanın en önemli insanı hiç kimsenin dikkatini çekmeyen siyahi bir kadın için ellerini kaldırıp Rabbine dua ediyor. Hocam bak, çok basit gördüğümüz iyilikler bunlar ama Efendimiz unutmuyor. Vefa böyle bir şey Enes. Çağın insanının kafasına kafasına bunu çarpmak lazım. Bu mesela siyahi kadının değil mi? Orada topluma, ümmete faydası var. Peygamberimizin şahsına özel bir şey değil bu. Topluma faydası var. Topluma faydası olan bu kadına ne denli önem verdiğini ve onun bu iyiliğinin karşısında ona ne denli saygı duyduğunu görüyoruz. Aslında bugün de gençlerimiz, büyüklerimiz, hepimizin burada almamız gereken çok önemli şeyler var. Topluma hizmeti olan herkese. Ne bileyim şurayı süpüren birisine, ben okulda mesela oraları süpüren ablalarımız var. Ellerinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Siz olmasanız biz burada kokar gideriz diyorum. Kadının bütün yorgunluğu gidiyor Enes. Nasıl mutlu oluyor böyle. Çocuklara da diyorum bak teşekkür edin. Bak o ablalar bizim için çalışıyorlar. O ablalar işte bizim etrafımızda çevremizi, sınıfımızı, koridorlarımızı temizliyorlar. Kıymetini bilelim, teşekkür edelim en azından. Bu önemli bir şeydir. Bu insani bir şeydir. Ve yine bir örnek ve burada bitirelim istersen. Mekkeliler hayat hakkı tanımıyorlar peygamberimize. Hicret etmek zorunda kalıyor. Medineliler kucak açıyorlar. Onlar öldürmek için yollara çıkmışlar. Medineliler abi gelse diye yollara çıkmışlar. Onlar da yollara çıkmış, bunlar da yollara çıkmış. Ama hangi niyetle, neden? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bağırlarına basıyorlar. İşte Ebu Eyyub el Ensari de bak burada İstanbul'da. Ben ne kadar böyle kıvanç duyuyorum böyle. Burada olması çok büyük bence. Ne bileyim yani. Türkiye'li bir Müslüman olarak çok etkileniyorum doğrusu yani. yedi ay biliyorsun onun evinde kalıyor. İşte Medineliler sahip çıkıyorlar. Mekkeliler Bedir'de saldırıyorlar, Uhud'da saldırıyorlar, Hendek'te saldırıyorlar. Kol kanat geriyorlar. Hatırlar mısın? Ne diyor sahabilerden birisi Ensar'dan? Hatırlıyor musun Sa'd?
Yok, hayır.
Ya Resulallah sen denize dalsan peşinden geliriz. Uf, hocam budur bak işte. Sahip çıkıyorlar. Nihayetinde Peygamberimiz Mekke'yi fethediyor. Çok uzun o hikaye. Anlatılacak çok sahne, olay var ama Enes şurası önemli. Peygamberimizin iki tane evi var Mekke'de. Peygamberimiz nereli Enes?
Kureyşli.
Yani nereli? Memleketi neresi?
Arabistan.
Memleketi şehri neresi yahu? Sen nerelisin Enes?
İzmitli.
E tamam.
O da Mekkeli.
Pe- evet onu söyle. Mekkeli Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mekkeli Peygamberimiz. Memleket orası ya, evi barkıydı. Terk etmek zorunda kaldı. Her şeylerini bırakıp gitti Müslümanlar. İki tane evi var Peygamberimiz orada. Biri kendi evi, bir Hazreti Hatice'den kalma evi var. Dolayısıyla Ensar'ın, Medineli Müslümanların boynu bükülmüş.
Boynu bükülmüş. Aralarında konuşuyorlar. Yani acaba peygamberimiz kalır mı? Gider mi? Yani ev, değil mi? Memleketini fethetmiş artık yani. Kalır mı gider mi? Bükülmüş boyunları böyle aralarında konuşuyorlar. Onlar konuşurken peygamberimiz çıka geliyor. Bakıyor böyle renkleri değişmiş, halleri değişmiş, böyle bir mahzun halleri var. Hayırdır diyor. Ne oldu? Nedir mesele? Ya Resulallah biz sizi konuşuyorduk. Hani siz burası memleketiniz ya. Şimdi de fethettiniz. Merak ettik sadece. Acaba kalır mısınız? Yoksa bizimle döner misiniz? Bunu konuşuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada ciddileşiyor ve diyor ki böyle bir şey yapmaktan Allah'a sığınırım. Hayatım sizinle, ölümüm de sizin yanınızda olacak diyor. Beraber gidiyorlar. Orada ölüyor. Nerede kabri peygamberimizin? Medine'de. Mekke'yi çok sevdiği halde bak şimdi gidiyorlar ya hani hayatım sizinle, ölümüm de sizinle olacak dedi ya. Gidiyorlar Mekke'den ayrılırken şehirle vedalaşıyor. Dönüyor. Allah'a andolsun ki senden ayrılıyorum. Sen benim gözümde şehirlerin en güzelisin. Eğer halkın beni çıkarmasaydı seni terk etmezdim. Bu da vedası biliyor musun? Ve çekip gidiyor Peygamberimiz. Kendisine kucak açan insanların yanına gidiyor. Enes. O adamlar boyun büktü. Yani değil mi? Peygamberimize boyun büktüler. Zorla kabullendiler yani. Ama Medineliler kucak açtılar.
Kucak açtı.
Vefa böyle bir şey Enes. O halde biz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın izinde gitmeye çalışan Müslümanlar olarak bize en küçük iyiliği dokunan, bize en küçük yardımı dokunan bir gülümseme olur, bir selam olur, ne bileyim yani. Bir yerden çıkarken elimizden tutmuştur, çantamıza yardım etmiştir. Bunun kadri kıymetini bilelim. Bu en çok da bize hele hele Müslümana yakışır. O halde hepinizin canı cennete. Allah ellerimizi bırakmasın. Yeni bir konuyla sizinle tekrar görüşmek üzere.